İşte 2003'te kitaba son noktayı koydunuz. Anılarınızı yazdınız.
Evet.
Sonra okulu da bıraktınız birkaç sene sonra. Kaç sene sonra bıraktınız? Öyle bitiriyorsunuz kitabı. Okulda da artık duramıyorum, yoruldum falan diye.
Ben okuldan ayrılmıştım. Kitabı bitirdiğimde.
Öyle yazmışsınız. En son sayfada öyle. Artık şeyi bıraktım. Dersleri bıraktım. Sadece atölye alıyorum. Ama yoruldum. Onu da bırakacağım galiba diye bitirmişsiniz kitabı.
Galiba öyle.
O sıralarda işte bıraktınız ettiniz.
Evet. Evet.
Sonra neler yaptınız?
Sonra bir şey yapmadım.
Yazdınız. Yazmaya devam ettiniz. Etmediniz mi?
İşte tek tük yazılar yazdım. Hoşuma da gidiyordu. Ama evet, ciddi bir işe giriştim. Yazı alanında bir 150-200 sayfa kadar yazdım. Seviyordum yazmayı.
Evet.
Ama okudum, beğenmedim. Yaptıklarımı bıraktım. Yani pek yapmaca geliyordu. Kurmaca olduğu çok göze çarpan bir şeydi. Yani onun için sevemedim.
Şimdi onu belki yazılar haline dönüştüreceksiniz.
İçinde çünkü çok beğendiğim bölümler var. Ama tek başlarına kalıyorlar. Başı yok, sonu yok.
Ha.
Onun için pek iyi bir şey çıkaramadım doğrusu. Ama okumasını sevdiğim bölümler var. Öyle kalacak galiba.